Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz ve militer bölgesine atladık. Arka hangar tarafı. Güzel bir başlangıç. Çok güzel. Hızlı bir iki kilo oldu. Tamamdır. O yakındaki düşmedi mi gerçekten sen? Düştü. Oo. Atıyor. Kanka nereden atıyorsun? En üst katı. Ne yapabiliriz sana? Göklerde kartal gibiydim be kankam. Dur sen bir, sana bir bomba çalışır benden. Kanka. Kankam bayılsana. Mermi kalmadı bu arada. Aga bir tane silah versene. Pompalı veriyor oyun. Tamam güzel. Çift A K. Hop, U M P'ye geçelim bir yandan da. P U B G Mobile. Biraz daha dileneyim. Ağlayayım bir. Yelek versene. O çantayı bir türlü alamam peki. Kaç puan? Bu arada adam var burada galiba. Yanlış almadıysam sesi. Ama bir sessiz kaldım ama. Ana bayılmış la bu adam. Bayılmış. Bunu uzaktan biri atma. Kankam ne loot yapmışsın? Ölüyordum lan bir loot için. Bir loot için ölüyorduk la ya. Neredesiniz siz peki? Bak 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 nasıl pusmuş. Böyle oyunculuk mu var lan? Peki senin arkadaş... <clears throat> Ay. Ben hiç bomba sesi duymamıştım. Senin arkadaşın yok mu kanka? Adam diyor bu adam bombanın üzerine atlıyor ama ölmüyor. Haklı. Ama sen hep bomba atıyorsun. O P ki bu. Ayıp ha. Vallahi ayıp. Oğlum. Lan bitmiyor mu sende bomba? Bak gördün öyle beni. Abi bu hep bomba atacak ama ben böyle oynayamam ki. Bende bomba yok.
Senin ben atacağım bombayı şey yapayım. Lan bitmiyor adamda bomba. Sınırsız loot'un mu var oğlum senin? Kaç? Bak zıplıyor bana. Yürü git lan. Allah'ın cezası ya. Sen miyim? Hadi ya Manuel. <gasps> La Türkmüş. Dur dur konuşacağım ben bu adamla. Kankam. Kusuruma bakma. La duyuyor musun? Türk olduğunu bilmiyordum. Pişt, pişt. Aga be. Kankam özür dilerim. Ama üç tane dört tane bomba attın, hiçbirini de öldüremedin. Bir canım kaldı. Seni vuruyorum, kusura bakma. Adam isyan etti garibim, yazık. Bu dört tane bomba attı, ölmedim. Ben başlarım böyle oyuna dedi. <laughs> Adam yazık. Vallahi. Benim karakterim galiba bombalara dayanıklı. Bombalara bombalar benim karakteri öldüremiyor. Şeyim var, bağışıklığım var bombalara.
Peki.
Adamlar
Solda adam var. Lan adam var lan.
gördük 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 gördük.
Ben, ben görmedim.
Evin arkasına dikkat et.
Drop almış.
Lan evin içindeler. Bomba attı lan. Bomba at, bomba at.
Canı yok.
Yukarı bomba at lan.
Bombam yok.
Salak araba geliyor.
Bir baygın.
Oynayamıyor benim gitti.
Dur bekle. Giriyorum. Temiz.
Araba geçti bana.
Kanka bir tane daha sıkan var. Gördüm onları.
Biliyorum. Türk.
Ya otomatik loot'una tüküreyim ya. Gitti lootladı. Burada bir tane daha araba var da. Temiz. Araba geldi.
Evet.
Nerede bu?
Bu Türk.
Sesi geldi arabanın, kendisi yok.
Geçti şu tarafa doğru gitti.
Değil mi oraya?
Dur işaretleyeyim.
Marked a location.
Gel biz de gidelim. Hayır tüküreyim. Burada durmuşlar.
Sonra
Oğlum arkada adam var, haberiniz yok ya.
Kanka ses yoktu ki.
Marked a location.
Biliyorum biliyorum. Duracağım şurada zaten.
Aa, drop dedim oraya.
Bakayım. Ya hileni sikeyim senin.
Nasıl Ah.
Bomba geldi lan. Kaçın lan kaçın lan bomba geldi.
Ya orospu çocuğu hile değilse ben de bir şey bilmiyorum bu adama. Sadece bir şey için bekliyorum. Böyle otomatik nişan var mı? Beni o kadar hızlı vurmasını ben düşünemiyorum. Canım full. Artı yeleğim üç, kaskım üç. O kadar hızlı düşmem imkansız diye düşünüyorum. Bakacağız. Otomatik nişan var mı? on sekiz. Evet. Nerede? O evlerde mi hilen? Bak. Ses vermediler. Hiçbir zaman ses duymadım ben. Bombalıyor. Hadi bak. Geri zekalı. Daha süresini hesaplayamıyor bombanın. Bir kere scope açsana. Adam gördüğün an. Bir scope aç. Sadece bu yeterli benim için. Hile olup olmadığına emin olmak için. Evet. Soldan ses geliyor. Ayak sesi. Bakıyor sol tarafına doğru. Ne yapıyor oğlum? Lan ben hile diyorum da bu adama. Bu kolsuz diyeceğim, on sekiz kill nasıl alabilir? Bak bak otomatik nişana bak. Görüyor musun? Ne avradını ya? Duvar arkasına nasıl otomatik gidiyor? Ne yapıyor bu? Bak önünde. Bak bak bak. Evet, tamam abi. Bak. Kesin belli artık ya hile. Bak bak görüyor musun? Duvar arkasına sıkıyor. Tam kafası. Oh hiç. Hep attığın headshot olsun kardeşim. Güzel hile. Aynen. Oh duvar arkası da tara. Efsanesin ya sen. Oyuncusun sen ya. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın ve bay bay.